Sabahın köründe tarlaya gideni destekleyeceğiz. Türkiye'yi doyuranları destekleyeceğiz. Yani çiftçimizi destekleyeceğiz. Çiftçimiz alın terinin karşılığını almalı. Çiftçi sonbaharda düğününü derneğini rahatlıkla yapabilmeli. Çiftçi dünyanın en pahalı mazotunu alan çiftçi olmaktan çıkarılmalı. Refahı tabana yaymanın ikinci temel şartı mazotu ben bir buçuk lira yapacağım. Sözüm sözdür. Diyorlar ki efendim petrol dışarıdan geliyor. Dolar olarak ödüyoruz. Nasıl yapacaksınız bunu? Benim eski maliyeci olduğumu bilmiyorlar. Vallahi onlara kurs açacağım. Nasıl devlet yönetilirmiş öğrensinler diyeceğim ben onlara. Ben de biliyorum dışarıdan geliyor. Ben de biliyorum rafineri de işleniyor. Ben de biliyorum rafineri sahibi karını koyuyor. Ben de biliyorum benzin istasyonuna gidiliyor. Orada da kar var. Her şeyi biliyorum. Maliyet ne? Kar dahil. Mazotun litresi bir lira yirmi bir kuruş. Çiftçiye kaçtan veriyoruz? Vereceğiz bir buçuk liradan. Zarar eden var mı? Yok, zarar eden yok. Niye veriyoruz çiftçiye bir buçuk liradan? Sen yata, gemilerine bir lira yirmi bir kuruşa verirken ben itiraz etmiyorum da çiftçiye bir buçuk liradan verirken sen neden itiraz ediyorsun? Yok çekmeyin. Yok çekmeyin. Sandıkta oylarınızla gösterin bunu. Ben onu istiyorum. Sen elmasta, yakutta, incide, pırlantada K D V, Ö T V almazken ben itiraz etmiyorum. Çiftçiye mazotu K D V'siz, Ö T V'siz verirken sen niye itiraz ediyorsun? Hangi gerekçeyle itiraz ediyorsun? Çiftçi kadar çalışıyor musun? Çiftçi kadar üretiyor musun? Emeğinin hakkını veriyor musun? Sen yakutu, pırlantayı vergilendirmezsin, ben mazotu vergilendirmeyiz. Aramızda bu kadar fark var. Ağrı Dağı kadar aramızda fark var. Ben emekten yanayım, sen emeğe karşısın. Ben üretimden yanayım, sen üretime karşısın. Ben vatandaştan yanayım, sen yandaştan yanasın. Aramızda elbette fark olacak. Ağrı Dağı kadar fark olacak. Biz üreteceğiz. İstihdam yaratacağız. Bakın Türkiye'nin en büyük sorunu işsizliktir. Burada da işsizlik var değil mi?
Türkiye'nin hangi iline giderseniz gidin işsizlik var. İşsizlik sorununu çözmemiz lazım. Nasıl çözeceğiz? Eğer bir Türkiye üretmezse, fabrikaları çalışmazsa, dükkanı çalışmazsa, çiftçi tarlaya gitmezse nasıl üreteceğiz? Nasıl istihdam yaratacağız? İki Trakya büyüklüğünde alan son on yıldır ekilmiyor. İki Trakya büyüklüğünde alan. Niye ekilmiyor? Örnek veriyorum, rahatsız oluyorlar. Hollanda örneğini verdim. Hollanda. Konya'dan küçük. Konya'dan küçük. Yıllık tarım ürünü ihracatı yüz yirmi milyar dolar. yüz yirmi milyar dolar. Devasa Türkiye'nin tarım ürünü ihracatı on iki milyar dolar. Neyimiz eksik? Yağmur mu eksik? E bereket var. Güneş mi eksik? O da var. Toprak mı eksik? Daha fazlası var. İnsan mı eksik? Daha fazlası var. Neden üretemiyoruz? Neden Hollanda kadar tarım ürünü ihraç edemiyoruz? Çünkü bir eksiğimiz var. Namuslu siyaset eksik. Temiz siyaset eksik. Dürüst siyaset eksik. Halka hesap veren siyaset eksik. Asıl eksiğimiz bu. Emekli rahat edecek. Çiftçinin yüzü gülecek. Yeter mi? Yetmez. Yetmez. Asgari ücreti bin beş yüz lira yapacağız. En az bin beş yüz lira yapacağız. Asgari ücretten de vergi almayacağız. Koro halinde bağırıyorlar. Nasıl yaparsın bunu diye. Hatta Maliye Bakanı diyor ki işçiye bin beş yüz lira asgari ücret vermek işçiye zulümdür. Ben de Muğla'dan kendisine sesleneyim izin verirseniz. Sen ayda on dört bin lira alırken zulüm değil de işçiye bin beş yüz lira verince mi zulüm oluyor? Böyle bir anlayış olabilir mi? Hiç meraklanmayın. Asgari ücreti bin beş yüz lira yapacağız. Asgari ücret üzerinden vergi almayacağız. Gidip propaganda yapıyorlar. Efendim işveren mahvolacak. İşveren zarar görecek. İşçilerin işine son verecek. Buradan bütün işveren kardeşlerime sesleniyorum. Size demokrasiyi getireceğim.
Siz istediğiniz gibi bir siyasal partiyi rahatlıkla eleştirebileceksiniz. Üç, ürettiğiniz andan itibaren, ürettiğiniz andan itibaren, istihdam yarattığınız andan itibaren her türlü teşviği vereceğiz. Asgari ücret bin beş yüz lira olacak ama senin sırtına ekstra bir yük gelmeyecek. Bunun sözünü veriyorum. Hiç meraklanma sen. Asgari ücreti de diyelim biraz rahatlattık. Bakın dokuz yüz kırk dokuz lira asgari ücret aylık alıyor. dokuz yüz kırk dokuz lira. dokuz yüz kırk dokuz lira nedir biliyor musunuz? Bir çay, bir simit, beş kişilik bir ailede dokuz yüz lira demek. bir lira simit, bir lira çay, beş kişilik bir aile günlük otuz lira tüketir, ayda dokuz yüz lira. Başka hiçbir şey yemese, sadece bir çay, bir simit yeseler bunlar. E geriye kalıyor kırk dokuz lira. kırk dokuz lirayla bu aile nasıl geçinecek? Ev kirasını nasıl verecek? Çoluk çocuğunu nasıl geçindirecek? Elektrik su parasını nasıl verecek? Emin olun bunlarda vicdan yok. Vallahi de billahi de vicdan yok. dokuz yüz kırk dokuz liraya mahkum ediyorsun. Ben diyorum ki bin beş yüz lira yapacağım. Vay efendim nasıl yaparsın diyorlar. Zulümdür diyorlar. Senin gerekirse on dört bin liranı keseceğim, asgari ücretliye vereceğim. Hani itiraz ediyorlar. İtiraz ediyorlar. Gören de diyecek ki biz kepçeyle dağıtıyoruz. Yok öyle bir şey. dokuz yüz kırk dokuz lira alıyor, bin beş yüz lira vereceğiz. Emekliye ne veriyoruz Allah aşkına ya? Ne veriyoruz emekliye? Sanki ayda on bin lira alıyor da on bin lira da ikramiye vereceğiz. Aylık geliri bin liranın altında olan emekli sayısı sekiz milyon. dört yüz elli lira aylık alan var. üç yüz elli lira aylık alan var. Yazık günah değil mi bu insanlara? Bu insanlara bu ülkenin vefa borcu yok mu? Bu insanları kucaklama hakkı yok mu? Bu ülkenin büyümesinde, kalkınmasında onların alın teri, onların emeği, onların gözyaşı yok mu? Ya altı üstü vereceğin, vereceğin bir, bir maaş Ramazan bayramında, bir maaş Kurban bayramında ikramiye vermek. Sanki dünyayı veriyoruz da koro halinde itiraz ediyorlar. Sözüm söz. Bu ülkede huzuru sağlayacağım. Bu ülkede barışı sağlayacağım. Bu ülkede yoksulluğu tarihe gömeceğim.
Geleyim bunların çıkardığı tabloya. Tabloya. altı milyon iki yüz bin işsizimiz var. on üç yılın sonunda. on üç yıldır kredi açıldı bunlara. Tek başına yönetiyorlar ülkeyi. Birileri önüne engel mi çıkardı? Doğru bir şey yaptılar da biz itiraz mı ettik? altı milyon iki yüz bin işsizimiz var. on yedi milyon yoksulumuz var. on yedi milyon. Ne demek biliyor musunuz? Aylık geliri iki yüz liranın altında. Aylık geliri iki yüz liranın altında. Nasıl geçinecek bu insanlar? Nerede oturuyorlar? üç milyon yedi yüz elli bin hanede oturuyorlar. Hepsini biliyoruz. Nasıl düzelteceğimizi biliyoruz. İzledikleri yanlış dış politika sonucu iki milyon Suriyelimiz var. iki milyon Suriyeli, Suriyeli'ye ödenen beş buçuk milyar dolar var. Diyorlar ya, kaynağı nereden bulacaksınız? iki milyon Suriyeli'ye öderken kaynak var. Bizim emekliye gelince kaynak yok. Asgari ücretliye gelince kaynak yok. Bir ayıplarını daha dile getireceğim. Bir ayıplarını. Sanki Türkiye'de hiç işsiz yok. Bir kanun tasarısı getirdiler meclise. Yabancıların çalıştırılması hakkında kanun. Düşünün. Hani bize meşhur bir laf var ya, atasözü. Ayranı yok içmeye diye başlar ya. Ya sen önce kendi ülkendeki altı milyon iki yüz bin işsize iş bul. Ondan sonra yabancıları getir çalıştır. Sen altı milyon iki yüz bine iş bulmuyorsun. Yabancıların çalışması, çalıştırılması hakkında kanun tasarısını meclise getiriyorsun. Bunu her yerde anlatın. Her yerde söyleyin. Vatanseverlik ayrı bir şeydir. Vatanseverlik, önce kendi insanın karnını doyuracaksın. Vatanseverlik, önce kendi insanına iş bulacaksın. Vatanseverlik, kendi bayrağını dalgalandıracaksın. Vatanseverlik, Türkiye'nin onurunu kurtaracaksın. Vatanseverlik, önce sen üreteceksin. Bir ülke üretirse güçlü olur. İstihdam yaratırsa güçlü olur. Öyle başkalarının ürettiği malı ben tüketeceğim. Bunun adı tüketim toplumudur. Biz üreteceğiz. Üreteceğiz, hakça bölüşeceğiz. İşin kuralı budur. Sadece bu mu? Bakın, emekliyi söyledim. Çiftçiyi söyledim. Asgari ücretliyi söyledim. Yetiyor mu? Yetmiyor. beş milyon borç batağında olan vatandaşımız var. beş milyon. beş milyon kişi. En az beş milyon kişi. Geçen dönemden bu döneme, yani bir yılda Ya banka kredi borcunu, tüketici kredisi veya kredi kartı borcunu ödemeyen insanların sayısı yüzde yirmi yedi arttı. Müthiş bir rakam. Kimse borcunu ödeyecek noktada değil. bir milyon iki yüz yirmi bin vatandaşımız ben borcumu ödeyeceğim dediği halde borcunu ödeyemedi. Bunların tamamı mahkemeye verildi. beş yüz elli bin vatandaşımız mahkum oldu. seksen dokuz bin vatandaşımız hapse girdi çıktı taahhüdü ihlal cezası nedeniyle. Diğer vatandaşlarımız sıra bekliyor. beş yüz bine yakın vatandaş. Ama beş yüz bin kişiyi hapse atacağımız hapishane yok Türkiye'de. O nedenle herkes hapse girmek için sıra bekliyor. Biz ne diyoruz? Sevgili vatandaşım, seni borç batağından kurtaracağım. O tefeci faizinin en az yüzde seksenini sileceğim. Kalan borçları yeniden yapılandıracağım. Bunun devlete yükü sıfır. Hiçbir yükü yok. Ben, ben ülkemi seviyorum. İnsanlarımı seviyorum. Size hizmet etmek istiyorum. Benim siyaset anlayışımda kimlik üzerinden siyaset yok. Benim siyaset anlayışımda yaşam tarzı üzerinden siyaset yok. Benim siyaset anlayışımda halka her kuruşun hesabını vermek vardır. Eğer bir siyasetçi sizden topladığı vergilerin hesabını size vermiyorsa bilin ki sizi değil cebini düşünüyor. Bilin ki sizi değil yandaşı düşünüyor. Bilin ki sizi değil köşeyi nasıl dönerim onu düşünüyor. O nedenle dedim yedi Haziran'da yeni bir başlangıç yapacağız. Yeni bir başlangıç yapacağız. Güzel Türkiye'nin başlangıcını yapacağız. Yaşanacak Türkiye'nin başlangıcını yapacağız. Hep beraber yola çıkacağız. Sorunlu olanlar sadece çiftçiler mi? Sadece esnaf mı? Sadece emekler mi? Hayır. Kamyon şoförleri de öyle. Buradan Türkiye'deki bütün kamyon şoförü kardeşlerime sesleniyorum. C H P iktidarında nasıl taksi plakasında sınırlama varsa, nasıl minibüs plakasında sınırlama varsa, kamyon şoförlerinin plakaları içinde sınırlama getireceğiz. Kamyon şoförü de kazanacak. Günün on iki saati gerekiyorsa yolları kat ediyor. Direksiyon solluyor. Direksiyon sallıyor. Dolayısıyla biz her alanın sorununu biliyoruz. Her alanın sorununu çözeceğiz. Sözüm sözdür. Türkiye sözdür, Muğla'ya sözdür.
Turizm konusu herhalde önce burada ele alınması gereken bir konudur. Olağanüstü güzel doğanız var. Koylar var, satıyorlar. Koylar var, yiyorlar. Koylar var, peşkeş çekiyorlar. Bunu düzeltmenin yolu yedi Haziran'dan geçiyor. Sandığa gitmekten geçiyor. C H P'ye oy vermekten geçiyor. Yaşanacak bir Türkiye kurmaktan geçiyor. Çevre dostu, doğa dostu, insan dostu tek parti var. C H P. Tek parti var. C H P. Tek parti var. C H P. O nedenle söylüyorum. Destek vereceğiz güzel Türkiye için. Destek vereceğiz çocuklarımız için. Destek vereceğiz torunlarımız için. Destek vereceğiz onurlu, güzel Türkiye için. Yaşanacak bir Türkiye'yi beraber inşa edeceğiz. Bir iki şey daha söyleyeyim. Kapanan beldelerimiz var. Beldeler kapandığı için şikayet eden yurttaşlarımız var. C H P iktidarında sözümüz söz. O kapanan beldelere sandığı koyacağız. Belde halkı belediyesinin açılmasını istiyorsa açacağız. Hayır, bizim beldeye, belediyeye ihtiyacımız yok diyorsa kapatacağız. Yetki halkta olacak. Yetki sizde olacak. Ayrıca köy tüzel kişiliklerini yeniden ihya edeceğiz. Köyün ihtiyar meclisi, onun yetkilerini kesinlikle artıracağız. Bu ne demektir? Bizim Büyükşehir Belediye Başkanımızın daha rahat etmesi demektir. Köylüye hizmet götürürken muhtarı köyün kanaat önderi olarak kabul etmesi demektir. O zaman yetkiler hakça bölüşülecek, adaletli bölüşülecek, sorunlar da rahat çözülecek ve beraber yaşanacak bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Şimdi sizden, şimdi sizden bir söz istiyorum. Bir söz istiyorum. yedi Haziran'da sandığa giderken şu veya bu nedenle geçen seçimlerde C H P'ye oy vermemiş bir vatandaşı ikna edeceksiniz. Gel arkadaş diyeceksiniz. Beraber gidelim sandığa. Omuz omuza gidelim. Güler yüzle gidelim. Kavga etmeden gidelim. on üç yıl kredi açtık da ne oldu? altı milyon iki yüz bin işsizimiz oldu. on üç yıl kredi açtık da ne oldu? on yedi milyon yoksulumuz oldu. on üç yıl kredi açtık da ne oldu? üç yüz elli bin atama bekleyen öğretmenimiz oldu. Bekliyor. iki yüz bin derslik için bekliyor. Ne olacak bu atama bekleyen öğretmenler? Gel beraber sandığa gidelim. Yeni bir başlangıç yapalım.
Diyor ki C H P, diyor ki Kılıçdaroğlu, bana sadece dört yıllık yetki verin. Dört yıl. Dört yılda güzel bir Türkiye inşa edeceğiz. Dört yılda huzurlu bir Türkiye inşa edeceğiz. Dört yılda kavgasız bir Türkiye inşa edeceğiz. Dört yıl istiyorum. Dört yıllık yetki. Diyeceksiniz ki dört yıl yetki istiyor. On üç yıl değil, on beş yıl değil, yirmi yıl değil. Dört yıl için gidelim, yetkiyi verelim. Bir görelim bakalım. Yaşanacak Türkiye nasıl oluyormuş? Hep beraber görelim. Bana bu sözü veriyor musunuz? Söz mü? Söz mü? Demek ki, demek ki yedi Haziran'da hepimizin birer sorumluluğu var artık. yedi Haziran'da sandığa giderken geçen seçimlerde C H P'ye oy vermemiş bir vatandaşı alıp beraber götüreceğiz. O da Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verecek. Nereye mührünü basacak? Bakın yazıyor. Gelin oy verin diyor. Gideceğiz omuz omuza. Güler yüzle. Bir demokrasi şarkısı söyleyerek gideceğiz. Evet oyunu basacağız. Ve yeni bir Türkiye'yi, huzurlu bir Türkiye'yi, güzel bir Türkiye'yi, yaşanacak bir Türkiye'yi beraber kuracağız. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Söz verdiniz. Ben de size söz veriyorum. Gün altı saatse altı saat. on iki saatse on iki saat. yirmi dört saatse yirmi dört saat. otuz altı saatse otuz altı saat. Sizin için çalışacağım. Sizin için emek harcayacağım. Sizin için alın teri dökeceğim. Döktüğüm her alın teri size helal olsun diyorum. Yaşanacak bir Türkiye'de buluşmak dileğiyle hepinize tek tek selamlar sunuyorum. Saygılar sunuyorum. Hepinizi muhabbetle kucaklıyorum. Özel güvenlik görevlilerimiz var biliyorsunuz.
Onlar da şu veya bu şekilde toplumun güvenliğini sağlıyorlar. Onlarla ilgili olarak da bir şeyler söylendi. Kaldıracağız dedi. Hakları ellerinden alınacak dendi. Hiç kimse meraklanmasın. Hiç kimsenin hakkını kimse alamaz. Onların hakkını savunacak olan parti yine biziz. Halkın partisi C H P. Hiç meraklanmayın. Sizin haklarınızı sonuna kadar savunacağız. Size en içten selamlar, saygılar. Sağ olun, var olun. Yolunuz açık olsun. Güzel bir Türkiye'de, yaşanacak bir Türkiye'de beraber yaşayacağız.
Teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkanımıza. Efendim izin verirseniz seçim beyannamemizde yer alan çiftçiler için, işçiler için ve emekliler için Muğla'da